Senai Demirci ile Senin de bir öykün var başlıyor.
Hep sorarlar, efendim dilencileri alıştırıyoruz. Onların neye alışacağı bizi ilgilendirmiyor. Ama bizim önümüzde koskoca net bir emir var. Bir rica. Bir rica, evet. İsteyeni azarlama. İsteyeni hor görme. Boş çevirme. Bir şey veremiyorsan, vermiyorsan da tebessümle geri gönder diye. Buhari'nin zekat bölümünde geçen bir öykümsü size. Bir adam bu gece mutlaka bir sadaka vereceğim deyip eline bir miktar para alıp çıkmış. Fakat gece karanlığında farkına varmadan onu bir hırsızın avucuna sıkıştırıvermiş. Sabah olunca herkes bu gece birisi bir hırsıza sadaka vermiş diye dalga geçmişler. Adam, Ya Rabbi, bir hırsıza sadaka verdiğim için sana hamd ediyorum demiş ve ilave etmiş. Ancak ben mutlaka hak edene bir sadaka vereceğim. Yine sadakasıyla çıkmış yola. Öbürsü gece de öyle, gece karanlığında bu sefer parayı bir fahişenin avucuna sıkıştırıvermiş. Sabahleyin herkesin yine ağzı dedikoduyla dolu. Hah demişler, bu gece adamın biri bir fahişeye sadaka vermiş. Adam Allah'ım demiş, bir hırsıza bir de fahişeye sadaka verdiğim için sana hamdolsun. Ancak ben yine de bir kez daha sadaka vermek istiyorum. Yine ertesi gece sadakasıyla birlikte sokağa çıkar. Bu defa karanlıkta sadakayı bir zenginin eline sıkıştırır. Görünüşe göre hedef yine tutmamıştır. Sabahleyin herkes yine alaycı ifadelerle <laughs> bu gece adamın biri zengin birine sadaka vermiş diye gülerler. Adam Allah'ım der. Bir hırsıza, bir fahişe ve bir zengine sadaka verdiğim için sana hamd ediyorum der. Ama sadaka vermiştir. Daha sonra ona rüyasında şöyle hitap edilir. Senin sadakaların kabul edildi. Şöyle ki sırf Allah için verdiğin için hırsızın hırsızlıktan vazgeçip namuslu bir hayat sürmesi, fahişenin kötü yoldan dönüp namuslu bir hayat sürmesi, zenginin ibret alıp Allah'ın kendine verdiklerinden Allah yolunda sadaka vermesi senin sayende olur, senin sayende umulur. Son söz. Kime verdiğine değil, niye verdiğine bak. Kime verdiğine değil, kim olarak verdiğine bak.